Merhabalar değerli arkadaşlar, B H D Borsa Analiz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. YouTube'da, Telegram'da, WhatsApp'ta ve TikTok'ta yayınlarımız devam ediyor. Hemen öncelikli olarak size S P K'nın yayınlamasını istenen uyarıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını özellikle belirterek hemen hisse analizlerimize başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, BIST yüz ile başlıyoruz şu anda. Geleneksel olarak e, bizim formasyonumuz hala geçerliliğini koruyor. Şu aşamada e, yedi bin sekiz yüz kırk iki seviyesinde kapatmış durumda BIST. E, daha önceden belirtmiştik arkadaşlar, şurada yedi bin dokuz yüz sekiz vardı. E, oraya da temas etti, döndü. E, sonradan e, dün geceki olaylar neticesinde de formasyon hedefinin en alt kısmına doğru yavaş yavaş geliyor. Şu aşamada e, yedi bin yedi yüz altmış yedi seviyesi formasyon hedefinin olduğu noktadır. Buraya doğru geldiğinde formasyon hedefine ulaşmış sayılacaktır. Bakın şuradan destek alıp yukarı yönlü hareket etmesini beklerdik. Evet, aldı. Çok az bir kala, yaklaşık olarak altmış kademe falan kala. Ee, özellikle söylüyorum. Böyle bir durumla karşılaştık arkadaşlar. Ee, baskın, pardon, hastanenin bombalanması neticesinde bir savaş durumunun olması vesaire, kaygıların artması neticesinde böyle sert bir satışla karşılaştık bugün. Evet değerli arkadaşlar, e, endekste dediğim gibi yarın da negatif açmasını ve buradaki e, yedi bin yedi yüz altmış yedi seviyesine, altmış yedi nokta altı seviyesine, e, burada tutunamadığında da en alt destekten, yani e, şu bölgeden arkadaşlar yedi bin altı yüz kırk dört seviyesinden geri yukarı yönlü dönüş bekleriz diyerek e, hisse analizlerimize başlıyoruz. Evet, Yeotek'le devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Yeotek'le alakalı hemen şuradan e, öncelikli olarak destek ve dirençlerini vermek istiyorum. yüz doksan bir nokta dokuz desteğimiz, e, iki yüz üç nokta, e, arkadaşlar yedi yeni bir desteğimiz olacak. Yeotek'te, daha doğrusu kanal, yükselen kanal dediğimiz, e, bu banda teması için buraya kadar geleceğini düşünüyorum ama onu da belirteyim. Dirençlerimiz var mı? Evet var. Şurada var bir direncimiz, hemen onu söyleyeyim. iki saatlik grafikte, e, iki yüz yirmi birde bir hafiften bir direnç yapabileceği yer görüyoruz. E, şu bölge, hatta direkt şurayı aldığımızda da olacaktır. E, iki yüz yirmi üçte bir direncimiz var dedik. Yine geç, geçiyorum arkadaşlar. Ee, şurada Şu bantta iki yüz otuz beşte de bir direncimiz var. iki yüz kırk altıda da yine hedefimizde iki yüz altmış sekiz şu aşamada diyebiliriz. Evet arkadaşlar, YEOTK ile alakalı genel durum bu şekilde. Şu kanala kadar inmesini bekler. Buradan tekrardan bir yükseliş trendi, yükseliş hareketi yapmasını bekliyoruz arkadaşlar. KCAER hissesiyle devam ediyoruz değerli arkadaşlar. KCAER hissesi e, grafikte de görüleceği üzere şu şekilde arkadaşlar bir e, hareket içerisinde diyebiliriz. E, şurada bir düşen kanal oluşturdu. E, düşen kanal içerisinde hareket ediyor. Bir de e, filama formasyonu oluşturabilir arkadaşlar. E, bu döngüde takip etmemiz lazım. Ama öncelikli olarak şurayı bir kırması lazım. Onu söyleyeyim size. E, şu bandı bir kırması lazım şurayı. Kırdıktan sonraki aşamada şu bölgeyi e, kırdıktan sonraki aşamada yukarı yönlü harekete geçmek isteyecektir. Evet, düzeltmesini yaptı mı? Yaptı. Arkadaşlar şu bölgedeki destekten dönüyor. Tekrardan yükselen kanala girmek isteyecektir hisse. E, destek ve dirençleri zaten görülüyor arkadaşlar. otuz dört nokta altı bir direnç, otuz iki nokta yedi bir direnç, otuz nokta dokuz bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Şu aşamada burada da yirmi dokuz nokta beşte bir direnç e, kısa vadede karşımıza çıkacak. Şurada yirmi dokuz nokta beş. E, burada da bir direncimiz var. E, destek de yirmi yedi nokta dokuz. E, arkadaşlar yirmi yedi nokta dokuzun altında kapanışlarda e, anlaşılan <coughs> anlaşılan hatta net olarak söyleyeyim şu bölgeye kadar yirmi yedi nokta dokuzun altındaki kapanışlarda yirmi altı nokta bire kadar gelme potansiyelini bulunduruyor. E, indikatörler evet düşüş e, altlarda arkadaşlar ama hala kısada düşüşü gösteriyor. Şu bölge dönüş bölgesi olarak daha önceden almıştı. Yine dönüş bölgesi bu bölge civarında olacaktır diye düşünüyorum. Aşağı yönlü hareketini de destekleyen unsurlar var şu anda kısa vadede. Ee, ama dediğim gibi şuraya temas edip tekrardan yukarı yönlü hareket ve şuradaki e, yükselen trend dediğimiz bir kanalı e, geçmesi gerekir arkadaşlar. Destek ve dirençlerimize dikkat edelim. Hemen bir sonraki hisseye geçelim. Sayas hisse senediyle devam ediyoruz. Desteğe tutunmuş durumda arkadaşlar şu anda. Şuradaki dikkat ediyorsanız buradaki desteğe tutunmuş durumda. yüz on desteğini oradan dönüyor. Hatta daha yakından görmeniz için bakın hep oraya fitil attı. Şimdi düşen bir kanalda bu kanalın üstüne çıkması, yani şu bölgeye çıkması lazım arkadaşlar. Ee, Yine dediğim gibi bu kanalda şurası artık dip yeri diyebileceğimiz yerler. E, güzel de tutundu aslında buraya. E, dört beş defa fitil attı. Güzel de tutundu. Şu aşamadan sonra bu düşen kanalın e, üstünde kapanış almasını bekleriz. Yoksa arkadaşlar satışlar derinleşecektir. yüz ikiye kadar gelme potansiyelini barındırmakta hisse. Onu da belirteyim ama ben e, zirveden yaklaşık olarak e, yüz kırk dörtlerden yüz ona kadar düştü. E, yüzde yirmi zaten fazlası var. yüzde yirmi e, düzeltme hareketini yaptı. Şu aşamadan sonraki yükselişlerde sert yükselişler olacağını düşünüyorum. Hemen tekrardan kısa vadedeki destek ve dirençlerini söylüyorum arkadaşlar. yüz on nokta bir şu anda destek, yüz sekiz nokta üç yine güzel bir destek, yüz iki satış derinleşecektir. Buradan itibaren yüz iki nokta dört ve doksan sekiz nokta dokuzda destek olarak karşımıza çıkıyor. yüz on beş nokta iki bir direncimiz, yüz on dokuz nokta dokuzda direncimiz, yine yüz yirmi dört nokta sekizde arkadaşlar bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Ama bunların ötesinde özellikle bu hissede e, güzel şeylerden bahsetmemiz için şu tarihi zirvesini tekrardan yenilemek zorunda diyorum ve hemen GESAN'a geçiyorum. GESAN hissesine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, GESAN'da da durum bakıyorum. GESAN'da da durum e, normal tutunuyor arkadaşlar. Yani şu yatay kanaldaydı zaten hatırlarsanız. Yine yatay kanalda devam ediyor hissemiz. E, ama bu sefer şu şurada doksandan döndü. Yine e, doksana kadar gelme potansiyeli var. doksan nokta dokuza kadar gelme potansiyeli var. E, bu kanal içerisinde hareket edecektir. Bir kez bu hissede güzel bir şeyden bahsetmek istiyorsak yüz iki üstü tam kapanış görmemiz lazım. Tam kapanıştan sonra yine yüz altı nokta beş ve yüz on altı bantlarına gitmek isteyecektir hisse. Desteğimizi tekrar söylüyorum arkadaşlar. doksan nokta dokuz, seksen altı nokta yedi, seksen dört nokta dört olarak karşımıza çıkıyor GESAN'da da. Bu seviyelerin ucuz olduğunu da düşünüyorum ama onu da söyleyeyim sizlere. Ucuz olduğunu düşünüyorum. Çok e, harekette çok agresif hareket edebilecek potansiyeli de var. E, buralar fırsat bölgesi olarak da değerlendirilebilir değerli arkadaşlar. Dedik ve Dokta yine takipçilerimizden gelen bir hisseydi Dokta. Dokta ile alakalı da hemen bahsedelim. Evet, benzer özellikler arkadaşlar. Bakın düşen bir kanal var. Yatay bir trendde hareket ediyor hisse.
Şu bölgede, hatta ben direkt e, işaretleyeyim. Bu bölgede yatay bir trendde şu anda hareket ediyor. Dikkat ediyorsanız. E, yukarıda da şurası arkadaşlar trendimiz. Yatay bir trendde devam ediyor. Bir kez yeni bir şeylerden bahsedeceksek şu yatay trendin üstüne çıkmak zorunda arkadaşlar. E, bu doğrultuda da şunu söyleyebilirim. Özellikle destek yetmiş altı nokta bir, yetmiş üç nokta bir kanalın üstüne çıkması lazım. Ötesinde dirençlerimiz nereler? Ee, seksen iki nokta bir, yine şurada da bir direnç var. seksen beş nokta, kısa vadeden bahsediyorum arkadaşlar. seksen beş nokta dört, seksen yedi nokta altı dirençler olarak karşımıza çıkıyor. Evet, devam ediyoruz hemen Dokta'dan sonra. Ee, sırada Pegasus var. Pegasus var. Ee, Pegasus'ta hemen işaretleyelim. Pegasus da düşen kanal içerisinde. Arkadaşlar hisselerin geneli kısa vadede düşen kanalda görülüyor zaten. Dikkat ederseniz bakarsınız şöyle, e, görüyorsunuz. Şimdi bu hisseyle alakalı ne söyleyebiliriz? Biraz daha aşağı yönlü geliri var ama şurası çok güzel bir destek arkadaşlar. altı yüz doksan yedi. altı yüz doksan yedi, altı yüz doksan sekizin altına sarkmalarda altı yüz altmış üçe kadar gelme potansiyeli, e, oradan da biraz daha aşağı yönlü hareket olduğunda altı yüz on yedi nokta sekiz sekize kadar gelme durumu var. Dirençlerimiz nereler? E, yedi yüz otuz dokuz nokta dört, yedi yüz altmış yedi ve sekiz yüz yedi nokta dokuz şu aşamada. Ama ben şunu da söylemek istiyorum Pegasus'la alakalı. Güçlü bir bilanço beklentisinden dolayı formasyon da var arkadaşlar. Formasyon hedefi de var. Güçlü bir bilanço beklentisinden dolayı e, toparlayacaktır. Buralar e, fiyat olarak da güzel yerlere geldi diye düşünüyorum. Bu açıdan bu süreçte şu anda e, buradan dönme ihtimali var. Ama e, şu bölgede güzel bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Pegasus'tan sonra Bandırma Gübre Fabrikalarına giriyor. Evet, Bandırma Gübre Fabrikalarına da bir formasyon oluşuyor arkadaşlar. Daha önceden şey olmuştu. Fincan kulp formasyonu. Şu aşamada dip seviyesinin otuz beş nokta kırk olduğunu düşünüyorum. Yine biz altta bir destek daha verdik. otuz üç nokta elli beş seviyesi. Peki dirençlerimiz nereler şu aşamada? otuz dokuz nokta beş, kırk iki nokta bir ve tarihi zirvemiz şu bölümde, en azından tam fincan kulpu yapmaya başladığı bölge kırk beş nokta dokuz bölgesi. Bu fincan kulp formasyonu tamamlayacağını düşünüyorum. Yönü yukarı olacaktır. Ne zaman? otuz beşlerden sonra kırk beşlere kadar E, hızlı olan bir sürece gireceğiz. Ve bu süreçte de e, Bandırma gübre fabrikalarının yönünün pozitif olmasını bekleriz. Zaten indikatörlere de baktığımızda dip seviyeler olduğunu görebiliriz. Şu bandın e, dip seviyelerde hissemizle alakalı e, durumun altlarda, fiyatlamanın altlarda olduğunu e, görüyoruz arkadaşlar. Evet, e, tekrardan hemen hatırlatayım. otuz üç nokta beş, otuz beş nokta dört destekleri, otuz dokuz nokta dört, kırk iki nokta bir, kırk beş nokta dokuzda dirençleri olarak karşımıza çıkıyor. Evet, onkolojik sistemler şu anda güzel de farklı bir kısa da onaya mı gelmiş diye bakmam lazım arkadaşlar. Şu şekilde tam da onaya gelmiş diyemeyiz. Evet, şöyle aldığımızda görüyoruz zaten durumu. Şöyle aldığımızda evet, şu aşamada onaya gelmiş de diyemeyiz. Aşağı yönü şu bölgeye kadar gelmesi muhtemel hala. E, bu bölgeden sonra şu özellikle Ekim'in sonu, e, Kasım ayının başı gibi ciddi bir ivme yakalama ihtimali var onkolojik sistemlerin. Sağlık sektörüyle alakalı e, dünyanın yaşadığı süreçte zaten olumlu olarak yansıyacaktır hisseye baktığımızda onkolojik sistemlere. Evet, destek ve dirençleri veriyorum hemen. E, onkolojik sistemlerde şu şekilde alalım hemen. Evet. Şöyle aldık bir. Tam destekte kapatmış zaten. Destekte kapatmış. Bir başka destek de şurada var. Değerli arkadaşlar. Ee, dirençlere geldik. Dirençte de şurada da bir yatay trend oluşturmuş durumda. Hatta onu da göstermem lazım size. Yatay trend var. Bakın şu şekilde. Şurada bir e, yatay trendi görüyorsunuz. E, şu bölge alt tarafı da e, arkadaşlar yatay bir trendde hareket ediyor. Hemen destek ve dirençlerini verelim. yüz seksen beş nokta dokuz destek, yüz yetmiş yedi nokta beş destek, yüz altmış üç nokta dokuz destek. Dirençlerimiz neresi? doksan dört nokta bir, yüz doksan dört nokta bir, yüz doksan dokuz nokta beş, iki yüz dört nokta altı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, altınla alakalı da arkadaşlar hemen söylemek istiyorum. Altın sertifikasını Evet, altın sertifikasına devam ediyor arkadaşlar. yirmi bir altı, yirmi bir yediye kadar da gitmesi beklenir hala hissenin şu aşamada e, hala marjı var. E, şunu da belirteyim. Bu hafta içerisinde altın sertifikası darphane altın sertifikası güzel de kazanç sağladı. E, şu bölgelerden giren arkadaşlar on sekizlerden ki paylaşmıştık biz takip listesinde. E, güzel de bir marj açtılar arkadaşlar. Kanalda devam ediyor. E, kanal katlama daha önceden de yapmıştı. Süreç içerisinde biraz aşağı yönlü sarktı ama şu an tekrar kanal katlamaya doğru gidiyor diyeyim altın sertifikası. Evet, bir başka hisseye geçeceğiz ama son olarak hedefini verelim. yirmi bir altmış sekiz hedefi var. Oraya da emin adımlarla gidiyor. yirminin üstüne geldi ama tekrar geri aşağı yönlü biraz salınım yaptı. Ee, kısmet diyelim artık. Evet, bir sonraki hisseye geçiyoruz. Aygaz hisse senedindeyiz. Aygaz hisse senedi de özellikle dikkat edin. O Eylül ayının ikinci haftası itibariyle iki hafta boyunca çok ciddi bir yükseliş trendi. Şurada küçük bir düzeltmeye geçiyorum. Ciddi bir yükseliş trendi yaşadı. Ee, şu aşamada ne olur? Bakarsanız arkadaşlar bir yükseliş trendi, arkasından bir düzeltme, düzeltmeden sonra da sert bir yukarı yönlü hareket. Evet, şu anda satışlarımız e, yüksek mi? Satışlarımız zayıfladı mı? E, biraz yüksek devam ediyor hala. Onu belirtiyorum. Özellikle destek ve dirençlerini vereceğim şu anda arkadaşlar sizlere. Yani destekleri neresi, direnç noktaları neresi diye baktığımızda yüz otuz sekiz, yani zirveden yine hisse yüzde yirmiden fazla kaybettirdi. O açıdan hemen bakalım desteğimiz neresi? Şu bölgemiz bir destek olarak yüz otuz dört nokta yedi bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Ee, yine şurası çok güzel bir destek. yüz yirmi beş nokta yedi dedik. Ee, iki tane desteğimiz var. Bir destek daha verebiliriz şuraya araya. Orada da göründü çünkü şurada da var bir desteğimiz. Şöyle aldık. E, hatta yüz yirmi dokuz nokta dört bölgesinde de yine bir desteğimiz var. Hisseyle alakalı olumlu konuşabilmemiz için e, hissenin bir kez minimum şuradaki e, bizim yüz altmış beşlerdeki arkadaşlar şu bölge. Bakın şu bölgedeki direncini kırması lazım. Ama öncesinde kırk dört, yüz kırk dört nokta iki şöyle diyebileceğimiz yer.
Evet. Hatta yüz kırk dört nokta üç. Ee, bunun haricinde yüz elli dört nokta dört e, bir direnç. Yine yüz elli dokuz diyebileceğimiz yer yüz elli dokuz nokta iki hatta dört. Şöyle alayım bir daha, yüz elli dokuz nokta Evet, yüz elli dokuz nokta altıda yine bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Ama ben yine söylüyorum, çabuk refleks gösterecektir diye düşünüyorum hisseyle alakalı. Arkadaşlar şimdi daha önceden özellikle yüz elli dokuz burada çok önemli. Neden? Çünkü yüz elli dokuzun altına düştüğünde stop vermişti. Şu bölgeden alanlar için söylüyorum. Stop vermişti. Oradaki direnç önemli o açıdan e, diyorum. İssen'le alakalı soru var. İssen. Hemen İssen'e geçelim. Evet, genel yapı olarak zaten neredeyse hisselerimiz aynı durumda ama bu hisse toplama bölgesi gibi bir şekil oluşturmuş. Onu da belirteyim hemen. Evet, düzeltmeler, düşüşlerini yaşamış. Diren desteğini de kırmış. Yani sağlam bir destek vardı orada, onu da kırmış. on iki seksen altıda desteğini de kırmış arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor hisse. Şimdi hemen hissemizle alakalı destek ve dirençleri ver, verelim. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet, şu aşama kısa vadeden bahsediyorum. Kısa vadede şöyle baktığımızda bir. Evet, seviyemiz on iki kırk beş. Kısa vadede destek olabilecek yer şu şekilde göstereyim hemen. Şurada arkadaşlar on iki yirmi diyebileceğimiz yerde bir desteğimiz var. Buranın kırılması durumunda zaten fotoğrafta vahimleşir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, fotoğraf vahimleşir. Bu açıdan kırılmaması lazım. E, buralardan destek alıp yürümesi lazım arkadaşlar. Özellikle on iki nokta iki seviyesinden e, bir destek alması lazım diye düşünüyorum. Evet, dirençlerimizi de göstermiştik zaten. on üç nokta beş, on beş nokta elli yatay banda girmişti. Aşağı yönlü kırdı. Düşüş de devam ediyor hala. E, onu da söyleyeyim yani. E, düşüş sinyali vermeye devam ediyor. Aslında şöyle aldığımızda onaya gelmiş gibi de görülüyor ama bakacağız önümüzdeki süreçte arkadaşlar. Bakacağız. E, bu endekste bu derece sıkıntılı bir endekste e, onaya gelmesi, bu sınırda da devam ettirmesi tabii ki güzel. E, dirençlerimiz neydi? Hemen onları söyleyelim. E, on beş elli, e, on altı nokta altı, on sekiz nokta bir.
Ama bunun haricinde de e, şunu da belirtmek lazım bu hissede. E, daha önceden çok ciddi primlendi arkadaşlar. Primlendiği için bu tarzda hisselerde biraz daha ihtiyatlı olmaya özen gösterelim. Destek ve dirençlerini takip edelim. Evet, takipçimizden gelen Tümosan vardı yine. Tümosan'a da bakalım hemen. Tümosan'a da bakalım. Evet, Tümosan'da da grafiğimiz bu arkadaşlar şimdi. Buralar dip seviyesiydi. Hatta şurada şartımız da vardı daha önceden. elli yedi nokta sekiz üstünde kaldığında doksana gidecek demiştik. Evet, elli yedi nokta sekiz. Şimdi destek konumunda buradan e, trende başlamıştı. O kıymetliydi. Şu aşamada bir düzeltmesini yapıyor. Düzeltmesini yapması da normaldir arkadaşlar. Panik yapabileceğimiz bir şey değil. Ama ben sadece şunu söyleyeyim. Ee, burada yüz yirmi altı nokta altı e, bu hisseyle alakalı yeni bir hikayenin konuşacağımız seviyesidir. yüz elli hedefi de devam etmekte. Şu aşamada dönüş yeri de güzel. Burayı artık e, stop noktası veya zarar kes, karsa, kar realizasyonu aşağı gelmesi durumunda. E, bu şekilde e, diyorum arkadaşlar. Evet, e, hemen yön olarak ne? Günlükte bakayım ben ama çok olumsuz görmedim bu hisseyi de. E, bugün eksi altı yaptı. Aslında çok da fazla primlenmiş bir hisse olarak düşünülmez. E, şöyle bir baktık. Geleceği bir yer var mı diye şuradan aldık hemen. Evet, var arkadaşlar. Şuraya kadar gelme potansiyeli duruyor hala. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Hisselerimizin destek ve dirençlerini merak ediyorsanız sizler de sorabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza katıl butonuyla analiz grubuna e, aylık yirmi beş T L ödeyerek e, arkadaşlar e, grubumuza katılabilirsiniz. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.